yüz on üç komuta Düzce Merkez, Düzce Merkez, ikametgah yangını, ikametgah yangını yapmakta. Şehit Bayram Gökmen Mahallesi.
Evet, göreve çıkan arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. İtfaiye bir. Komuta yüz on iki, Düzce Merkez. Tatbikat sona ermiştir. Müdürüm bu ne ya? Evet. Kutlamaya geldiler.
Aa, aa, sağ olun. Gelin size şöyle bir sarılayım, gelin. Aa, siz nereden çıktınız böyle?
Hayır, benim değil.
Sen söylemedin mi?
Sen de onun için gitmedin okula bugün ha?
Oo, mis gibi şeker. Sağ olun ya. Gel. Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Başarılar dileriz. Hayatımın en kötü günü babamı kaybettiğim gündür. Bir babanın benim için çok büyük bir değeri var. Bütün vatandaşlarımızın Babalar Günü kutlu olsun.
En iyi kutladığım, en mutlu olduğum Babalar Günü bugün diyebilirim. Dolapta da çocuklarımın fotoğrafını sonradan gördüğümde şok oldum ama böyle bir sürprizle karşılayacağımı hiç bilmiyordum.
Belediye basın gerçekten çıtayı baya baya yükseltti. Hakikaten beklemiyordum. Kafayı kaldırdım baktım, çocuğun resmi görünce bir Onun için de gelmiş olabilirdik. Vazifemiz malum.
Müdürümüz söyleyene kadar farkında değildik yani resmi bile fark etmedik şuraya içeri girdiğimizde. Yaralıya odaklandık. Çok duygusal bir durum var. Ne diyeceğim bilemiyorum. Bu organizasyonu yapanlara teşekkür ediyorum.
Ya benim çocukların resmi burada ne arıyor falan diye düşünürken birden elinde çiçeklerle geldiler. Gerçekten çok büyük sürpriz oldu. Hiç haberimiz de yoktu.
İlk başta zaten dolabı hiç fark etmedik. Hani sonuçta bizim işimiz hayat kurtarmak olduğu için fazla detaylara girmiyoruz.
Babalar çocuktur, çocuklar babasız kalmasın, trafik kurallarına uyalım. Ağlamak üzereyim, zor tutuyorum kendimi. Teşekkür ederim.
Duygulanmamak elde değil. Bizde kutsal varlıklardır anneler, babalar. Babalarımızı sevelim. Babalarımızın gönlünü, kalbini kırmayalım. Babalar Günü tüm Türkiye'de, tüm İslam aleminde hayırlı mübarek olsun.